Asel Duru.
Efendim.
Neredesin gene, ne yapıyorsun?
Ustattım.
Mutfakta mısın? Ne yapıyorsun böyle?
Bebeklerime, bebeklerime mama açarım.
Heh. Mama mı hazırladın?
Ee, bunu kapattım böyle kapattım, tamam mı? Sonra ikisini biberonla yemek içelim.
Aa, mama yaptın bebeklerine ha?
Evet, bunlar bunun.
Hı.
Bunlar bunun. Bunlar nemek.
Ha, ikisi mi sadece biberonla süt içebiliyor?
Evet, bunlar nemek.
Hmm. Ay ben de içireyim mi?
İki.
Ay ay gel bakalım gel. Neydi bebeğinin adı?
Bu mu?
Ay çok acıkmış.
Bu mu?
Ay evet.
Bunun adı,
Oy oy aferin sana.
bunun adı Ayşe.
Ayşe mi?
Evet.
Al bakalım gazını çıkar bebeğini. Heh, süt içti şimdi, böyle vur böyle tıp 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 böyle vur. Gazı çıksın. Heh, heh. Oo. Ne oldu?
Üstümü kustu, çok bir tane şeker değdi, sonra koştu koştu kustu üstümü.
Hmm, ama bebekler böyle süt içtikten sonra gaz çıkartırken böyle şeyler olabilir. Değil mi? O daha çok küçük bebek.
Evet. Evet, üstümü temizleyelim.
O zaman al bakalım. Temizle bakalım üstünü.
Bu da kusu bile ben temiz.
Temizledin galiba, değil mi?
Evet.
Hı.
Burası temiz, tamam mı?
Hı.
Buraya kusabilir.
Sen şimdi ne yap biliyor musun? Bebeğini biz doyurduk. Gazını çıkarttık. Kusmunu da sildin. Oradaki bebek beşiğin var ya. Git bebek beşiğini getir hadi, içine koyalım da uyutalım bunu. Doydu artık bu.
Tamam. Sonra sonra uyansın, tamam mı?
Hı. Hı, getir bakalım.
Sonra uyansın.
Hı. Getir getir.
Sonra uyan, uyansın istiyorum. Çünkü yemek değil.
Hı.
Çünkü yemek değil.
Evet, şimdi bunu doyurduk. Heh, gel bakalım sen. Heh, üstünü örtelim. Böyle. Bu böyleymiş arkadaşlar. Bunu alalım kenara koyalım, uyusun. Hı, koy bakalım. Heh. Koy bakalım. Tamam. O uyuyor şimdi. Onu uyuttuk. Tamam. Tamam, bir şey olmaz. Duymaz o bizi. O gitti o tarafa. Evet. Sıradaki biberon kime ait peki? Kime doldurdun? Ona mı? Neydi onun adı? Örgülü kız. Ne senin ismin bakalım? Öykü müydü bunun adı?
Evet, öykü.
Öykü değil mi? Biz geçen videomuzda Öykü'ye ne yapmıştık Duru?
Evet. Barkaç yapmıştık.
Evet, Asel Duru Öykü'ye makyaj yapmıştım. Merhaba Öykü, nasılsın? İyiyim İlya, sen nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Karnın aç mı bakalım? Hmm, çok acıktım. Duru, beni doyurur musun?
Tabii ki de doyurarım bir daha da. Sen kusar mısın?
Hadi al bak. Hayır, büyüdüm. Kusmuyorum.
Ama kusarsan bana...
Bence şöyle yapalım. Ver onu bana. Bunu buraya böyle koyayım ben. Kaldır kafanı. Heh. Bunu böyle koydum, tamam mı?
Hayır.
Sen şimdi yok, onu oraya koyalım. Çünkü şimdi Öykü'ye süt içireceksin. Bir gazını çıkar Öykü'nün. Belki Öykü kusar. Orada dursun o. Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Öykü. Kusarsan bana haber ver, tamam mı?
Tamam Asel Duru. Al bakalım bunu da. Hı. İçir bakalım. Oo. İçiyor değil mi? Tamam. Bitince gazını çıkart bakalım Öykü'nün.
Bitti.
Heh, tamam. Hadi Öykü'nün gazını çıkar bakalım.
De Öykü.
Nasıl gaz çıkartıyor? Bir sırtına vursana Öykü'nün. Ha, ah, çıkardı mı?
Yok. Kasıyormuş bak. Kası nanakları kısalmış.
Hı, gazı mı? Aa,
Hasta bu.
hasta mı?
Evet hasta.
Yok ya, hasta değildi.
Ama nanakları kısalmış.
Bakayım.
Bak.
Aa, o zaman onu da yatıralım. Değil mi? Bak bebek arabası var orada. Bebek arabasını al. Onu yatır.
Tamam.
Hadi bakalım, biraz o da dinlensin.
Tamam. Bunu severim.
Hmm. Burada daha bir sürü aç bebeğin var. Hadi bakalım bebek arabasına koy onu oraya. O da orada uyusun. Hı. Koy bakalım. Oraya da koyabilirdin ama.
Buraya koyalım zaten. Bak. El, el ala buraya koyalım ya.
Tamam, hadi bakalım.
Burada olsun.
Nasıl istersen. Hı. Hı. Götür bakalım. Bunu da diğer bebeğin yanına. Uyuttuklarını oraya koyuyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, buraya koyalım.
Heh.
Çünkü daha su soğumasınlar, uyanmasın.
Tamam, o mendili ben alayım. Senin daha ihtiyacın olmaz. Olursa veririm. Şimdi bakalım. Burada bebeklerimiz var. Aslında bunlar bebekten biraz çıkmışlar. Biraz büyümüşler. Sen gibi olmuşlar. Değil mi? Sen ne yapıyorsun? Yemekler yiyorsun artık, değil mi?
Evet. Bak.
Hı.
Bunun da minişik taşları. Kıvır kıvır.
Kıvır kıvır. Başka kim kıvır kıvır peki?
Ben.
Sen de kıvır kıvırsın.
Bir de büyük baba.
Evet. Büyük baba da kıvır kıvır. Evet.
Ama bir büyük dedemin yok taşı.
<laughs> Evet, büyük dedenin saçları yok. Şimdi bir şey diyeceğim sana. Hangisini doyuracağız ve hangisine hangi yemeği yapacaksın?
Ee, bu.
Tamam. Neydi bebeğinin adı?
Bu.
Aa, unuttu mu bebeğinin adını?
Hı hı.
Neydi bebeğin adı?
Unuttum.
Elif kız o. Elif'i unuttun mu?
Evet.
Elif, evet, Elif'i nasıl unutursun ya? Bayağıdır oynamıyor arkadaşlar bebekleriyle. Taktık biz oyun hamuruna şu mutfağa. Bir de Duru okula gidiyor. Okuldan gelince çok işte yorgun oluyor, uyuyor. Uyanınca ödev yapıyoruz. Bayağıdır bebekleriyle oynamıyordu Duru, değil mi Duru?
Evet.
O zaman Elif'e ne yapacağız?
Ama bebekken, bebekken ben bebek olsam ne oluyordum?
Hı? Evet, şimdi biz Elif'e ne hazırlayacağız?
Demek.
Ama mesela Elif kahvaltı mı yapacak, yemek mi yiyecek? Ne zaman uyandı Elif? Hadi bakalım, koş mutfağına, koş.
Elif mi?
Ver bakalım Elif'i bana.
Saate bakalım.
Hı.
on beş.
on beş. <laughs> Hadi tamam, kalk. Git Elif'e ne yemesi gerekiyorsa hazırla getir bakalım.
Yumurta.
Yumurta yemedi mi bugün? Koş koş koş.
Hayır, aslında tuttum sabah sabah.
Ağzında mı tuttu yumurtasını?
Evet, bir de dili iyileşmedi.
Aa, hadi koş koş hadi. Doktor kesildin başımıza.
Ama öğrendi artık.
Tamam, öğrendi evet.
El,
Elifciğim sana yemek geliyor şimdi, tamam mı?
Elif, aslında tutlak mısın?
Hı. Hayır Asel Duru, ben büyüdüm artık ağzımda yemek tutmuyorum.
Tamam, bebekken sen aslında tuturdun.
Evet ama artık çiğniyorum ve yutuyorum.
Evet. Ben Elif, sen kendin bilebilir misin?
Kendim. Sen bana yedirsen olur mu?
Neden? Sen büyüdün artık.
İşte. Tamam, bugün sen yedir ya.
Tamam. Sonra zaman olursa sen de, tamam mı? Ben duyursa ben iş e, dinlerim biraz.
Tamam.
Sen kendin nemeli. Çünkü kendin eşyalarını almak zorundasın.
Tamam Asel Duru, hadi yiyelim. Çok acıktım.
Tuttun mu?
Yuttum yuttum. Hmm, neler yedim neler. Çok doydum ya. Ellerine sağlık Asel Duru. Bayıldım valla.
Afiyet olsun.
Oo, ben birazcık oyun oynamaya gideceğim, tamam mı? Karnım doydu benim.
Tamam. Tamam, oynuyorum.
Hadi seni bir de öpeyim.
Arkadaşlara da düşer düşer ona.
Sırada kimi alalım Duru?
Ela.
Doyurduk Elif'i. Ela'yı mı alalım?
Evet.
Hadi getir bakalım Ela'yı.
Ela.
Tontik Ela, gel bakalım buraya.
Peki mi? Tamam. Peki mi?
Ne yapıyorsun sen sen ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun güzel kız?
Daha bebek bak, ellerini yumuşak.
Yumuşacık mı? Yok ya, bebek değil, birazcık büyümüş, yemek yiyebilir. Evet, yemek yiyebilirim ben. Bak yemek yiyebilirmiş. Ela nasılsın? İyiyim Hülya, sen nasılsın? Dur gerçekten öpmüşsün ya. <laughs> Ben de iyiyim.
Ben sana, ben sana sabah makyaj yapmıştım.
Evet, Ela'ya da makyaj yapmıştık biz, değil mi?
Evet.
Evet, şimdi Ela'ya ne hazırlayacaksın Asel Duru?
Hı? Ama ben kendim.
Tamam, ne hazırlayacaksın?
Ee, soba.
Çorba mı içecek Ela?
Evet.
Hadi bakalım. Neli çorba? Ela'cığım.
Kırmızı soba.
Oh, kıymalı kıymalı çorbalar yapacakmış Asel Duru sana. Vallahi ne şanslısın ya. Hazırlıyor Duru da orada. Ha.
Tamam.
Oh.
Hmm. Tamam.
Getir bakalım. Ela'ya şimdi çorba içirecek Asel Duru. İçir bakalım. Oh vallahi.
Bunun ağzı açık.
Evet aşkım ya.
Dimisisin.
Hmm.
Anne.
Hı.
Aslında kurabiye hepsini sağlar. Sonra şarkı sağlar.
Hı hı hı.
Sonra da sonra da yemek yiyeceğiz.
Hı hı. Tamam, Ela'yı doyurduktan sonra Cry Baby'ni alırız, tamam mı?
Al. Evet, hepsini.
Tamam, sen şimdi Ela'yı doyur önce. Bir Ela gitsin oyun oynamaya, bir doysun. Oh, doymuş o da artık. Sen onun tabağını kaldır.
Ama az kaldı. Son kez.
Tamam.
Son kaşık.
Tamam. Son kaşığını da ye tabii, tabakta bırakma Ela. Oo, çok doydum Asel Duru. Ellerine sağlık.
Tamam.
Hmm. Afiyet olsun Ela'cığım. Ne yapmak istersin şimdi? Oyun oynayacağım. Elif'in yanına gideceğim. Hadi bakalım.
Öp beni.
<laughs> Hmm, yanaktan, diğer yanaktan da. Hmm, aferin. <laughs> Allah'ım ya. Tamam, hadi bırak bakalım. Cry Baby'ni al. Çok seviyor ya bunları. <laughs>
Şimdi bunda.
E, çilek kızı getirdin. Cry Baby'yi getirecektin.
Ama sırada bunu aldı.
Ha, sıra sıra mı gidiyoruz? Peki, tamam.
Evet.
Gel bakalım çilek kız, örgülü kız. Ne güzel olmuş örgülerin. Duru sana yemek hazırlarken biz seninle muhabbet edelim, olur mu?
Bunu babaannem bunu, bunu babaannem almıştı.
Olur tabii. Hadi hadi git. Evet.
Para da aldı.
Oo, ay şu bebeğin yanaklarına bakın.
Ben ben bunu ben bunu e, ben bunu ne yapacağım biliyor musun?
Gözlerine bakın. Hadi yemek getir çilek kıza. Ne hazırlayacaksın?
Ee, şeker ve
Şeker mi? Ne şekeri ya?
şeker ve yumurta ama telefonlu.
Hayır, hiç sevmedik bu menüyü. Olmaz.
Tamam.
Çünkü yemek saatinde yemek yenir. Öyle şekerli yumurta diye bir şey olmaz Duru'cum.
Yemeklerini dilerse ben bunu herkese sürpriz
Ha, duydunuz mu bebekler? Yemeklerini yiyenlere sürpriz varmış yemekten sonra. Aa, vallahi ne şanslısınız kız. Hadi hazırladıysan getir bakalım. Ne hazırladın Çilek kıza?
Ee,
Düşünmedin değil mi? <laughs> O da köfte yesin.
nasıldım? Hani ben köfte.
Tamam. Ha, sen de mi köfte düşünmüştün? Hmm, köfteyi çok severim. Hmm. Hmm, bitti mi?
Bitti.
Hmm, oh.
Son kaşık.
Tamam. Son kaşık. Evet, illa yiyeceğiz biz son kaşığı. Oh. Afiyet olsun sana.
Al bakalım.
Çilek kızı da gönderiyorum arkadaşların yanına. Hadi bakalım oyun oynamaya. Heh. Hmm.
Sen öp.
Mua. Mua.
Ya demek ki duş oldu.
Yanakları, evet, yanaklarımızdan öpüyoruz. Değil mi?
Demek ki duş oldu.
Sırada hangi bebek?
Klavye.
Cry Baby. Getir bakalım Cry Baby'ni.
Hepsini tutalım.
Çıkaralım. Aa, çok acıkmış, ağlıyor ya.
Heh, heh. Bak hepsini tutardım.
Hadi oyna Duru sen de. <laughs> Hadi sen de yerde oyna bakalım.
Kaç anne. Oğlum.
Çok tatlı ya. Evet, ASEL Duru hadi.
Hepsini tutar ama hepsini takma demek diyebilir.
Hmm. Tamam işte, yemek yedirene kadar bekleyecek böyle. Hadi koş bakalım, getir yemeğini. Nasılsın?
Makarna getireceğim buna.
İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim.
Makarna.
Tamam, makarna yiyecekmişsin Cry Baby. Vallahi bir sürü bebeğe bir sürü yemek hazırlamış Duru. Değil mi?
Bu şekerli.
Kız taktın şekerliye. Şekerli yemek olmaz, sağlıksız.
Evet sağlıksız. Ben şeker dedim.
Evet.
Tamam dedim yok.
<laughs> Ya Allah'ım, sağlıksız diyorum. Sen mi yedin şekeri?
Evet.
E sana da sağlıksız, sen niye yiyorsun?
Çünkü ben anneyim.
Anneler şeker yer mi? E
Ama ben tatlı bu. Tatlı.
de yemesi yok mu? Gerçekten.
Ay kaşık.
Kaşığı unutmuşsun, evet. Sen şimdi yemeğini ye. Sonra emziğini vereceğiz sana. Sonra sen de arkadaşların yanına oynamaya, tamam mı? Tamam Hülya.
Bunun anahtarı kısalmış.
Hmm. Onun yanakları öyle öyle. Hasta değil. Çok beyaz tenli olduğu için yanakları kızarıyor bazen. Dans etti ya. Hmm, oo, bitti mi? Hadi son kaşığı da ver.
Oo, afiyet olsun. Emziğini de tak bakalım Duru.
Bir. Bak bu kadar.
Hadi emziğini de tak.
Bu kadar. Tamam. Eşiğini de takalım.
Ha, teşekkür etti, gördün mü? Çok tatlısın ya. Ha. O öperek gönderiyor.
Sen de
Doyuruyor, öpüyor, gönderiyor. Daha ne yapsın? Emzik var onun ağzında ama. Hadi gel bakalım sen de buraya.
öptü beni.
Ha. Sırada ne var?
Dino.
Dino. Dino sana ne hazırlayacağız ya?
Ha na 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 na.
Dino'ya ne yap biliyor musun? Et yemeği hazırla.
Ama Dino'ya ektiğimiz makarna.
E makarnayı yedirdin. Bence hemen et pişir getir hadi.
Tamam.
Makarnayı yedik. Sana et yapalım ya. Sen et ye.
Evet.
Tamam mı Dino? Gel bakalım. Oy, çok da yakışıklı bir dinosun sen ya. Değil mi Asel Duru?
Evet.
Dişlerine bak. Vallahi çok yakışıklıymış bu Dino. Gel senle böyle Duru'ya bakalım. Duru'yu bekleyelim. Hmm. Hazırladınız mı Asel Duru?
Dur anne. Biraz
Bekliyorum ya. Çok acıktım. <laughs>
biraz da kaldı. Bunu pişirelim.
Evet. Et yemeği biraz uzun sürüyor pişmesi.
Evet.
Değil mi? İyi pişmesi lazım.
Büyük kaşık.
Büyük kaşık. Bak sana büyük kaşık da getirdi Asel Duru. Hadi bakalım, çok acıktım Asel Duru. Bana etimi yedirir misin?
Benim değil mi?
<laughs> Gel şöyle yapayım. Hı.
Al bakalım.
Oh.
Güzel mi?
Çok beğendim. Hmm.
Güzel mi?
Çok lezzetli olmuş. Eline sağlık.
Güzel mi? Güzel diyorsan güzel değil misin?
Güzel olmuş. <laughs> Ya dur ya, lezzetli olmuş diyor. Eline sağlık diyor.
Sana bir tane.
Yok yok hadi.
Tamam. Al bakalım.
Hmm.
Al bakalım. Bu burada.
Hepsini yani doyurdun maşallah. Tamam, son kaşık. Hadi doyur bakalım. Daha köpüşle bebişin bekliyor.
Tamam. Sonra da bir kaşık. Son kaşık. Hoppa bitti.
Evet. Hadi kaldır bakalım onları. Ellerine sağlık Asel Duru. Çok güzel olmuş.
Bana güzel konuş.
<laughs> Ben ne güzel konuşuyor. Niye ses tonunu beğenmedin mi?
Ee,
Beğenmemiş. Daha kibar bir ses tonu bulacağız sana, tamam mı Dino? Tamam. <laughs> Evet, Dino'yu da kaldırdık. Dino'yu öpmedi, gördünüz mü? Öpmeden gitti. Gerçekten ayrımcılık değil de ne bu? Ha? Ne bu?
Elif'i mi alalım, köpüşü mü?
Da bakalım.
Aa, duydu bizi. Bak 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 öpüyor bak bak. Evet, ayrımcılık yapmıyoruz değil mi?
Polis.
Pondiş gel, arkanı dön, tokan düşüyor Pondiş. Alayım bunu. Heh. Hadi bakalım, Elif'i mi alıyoruz? Yok pardon, Zeynep o. Zeynep'i mi alıyoruz? Köpüşü mü alıyoruz?
Bunu.
Zeynep'i alıyoruz. Kıvırcık Zeynep. Ne yiyeceksin Kıvırcık Zeynep? Sen kahvaltı yaptığın için Zeynep'ciğim sen ne yiyeceksin? Meyve. Meyve yiyeceğim tabii ki de. Hmm. Evet arkadaşlar, Zeynep sabahları çok erken kalkıyor. Çok erken kalktığı için erkenden kahvaltısını yapıyor. Diğer arkadaşları kahvaltı yaparken Zeynep bu saatte ne yiyor? Meyve yiyorum. Yuppi. Evet Asel Duru, hazırlıyor musun?
Asılıyor.
Hadi bakalım. Bu da beklesin böyle. Ha. Ya şunun yanaklarına bakın, çillerine bakın bu bebeğin.
Anne bak uyuyor. Anne bak uyuyor.
Evet, aynı renkler. Getir bakalım artık meyvelerini hadi.
Tamam, asılıyorum hemen.
Hemen hazırla bakalım. Bekliyoruz. Sırada da köpüşümüz kaldı. Zavallım bekliyor. Sen ne yiyeceksin bakalım köpüş? Köpüş maması mı yiyeceksin yoksa sen? Hı? Evet, köpüş maması yiyeceğim.
İşte asıldım.
E meyveler nerede? Koymamışsın ki tabağa meyveleri. Bir sürü meyve var oradaki, tabağa koy hadi bakalım. Hazırlayıp orada mı unuttun? Ne yaptın? Oradan çilek koy, muz koy. Hı. Orada hazırladı bıraktı.
Yandık. Tamam, asıl.
Geldi meyveleri bu kızın. O muz koymuş, üzüm koymuş. Hadi bakalım Zeynep'ciğim. Asel Duru yedirsin sana bakalım. Yoksa sen kendin mi yemek istersin? Yiyebilir misin kendin ya? Asel Duru yiyebilir mi kendi?
Evet, diyebilir.
Bir deneyelim bakalım ya. Nasıl yiyecek ki kendi? Sen o zaman böyle tut bunu kucağında.
Tamam.
Hmm.
Bakalım.
Hmm.
İşte diyebiliyor kendisi.
Ay sen öğretmişsin ona yedirmeyi. Oo.
Tamam, bebek havası bitti.
Bitti mi? Sırada köpüş kaldı. Köpüşe ne yedireceğiz? Ha?
Parmağını liliyor.
Parmağını mı yiyor ya? <laughs> Hadi vedalaşın artık bakalım.
Parmağını. Ay.
Oo, köpüşe köpüş maması al gel hemen.
Sana.
Hadi bakalım. Allah'ım ille öptürecek. Hadi. Köpüşe köpüş maması getir.
Tabii sana öpücük yok. Burada öpücükler çok fazla öpücük yok. Çünkü sen arası dili iyileştin sen.
Hadi bakalım köpüşe köpüş mamasını al gel.
Bu yumurta.
Köpüş, ne yapıyorsun ya? Hı? Çok tatlı bir köpüşsün sen. Baksana yumudik yumudik yumudiksin. Yumudik yumudik yumudiksin. Gel bakalım. Hmm, şimdi ellerine bakayım ya. Allah'ım Allah'ım. Oh, getirdim amanı. Hadi bakalım. O kendisi yiyecek.
Kaşık değil ama.
Köpüş böyle yiyor. Asel Duru köpüş de doydu.
Tamam.
Sana hepsi çok teşekkür ediyor onları doyurduğun için. Tamam mı? Hop. Evet arkadaşlar. Duru bütün bebeklerini doyurdu. Uyuttu. Gazını çıkarttı. Değil mi Asel Duru?
Evet.
Şimdi videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonunda ne söylüyorduk arkadaşlarımıza?
Dilara'yı unutmayın.
Evet, videolarımızı izleyen arkadaşlarımız, videolarımızı unutmayın. Beğenin, bize abone olun, değil mi?
Evet.
Hepinize teşekkür ederiz. Hepinizi öpüyoruz. Bay bay.